Evet arkadaşlar, villaları izledik. Sıra dairelerde ayrı bir video olarak gelecek dedik. bir artı bir ve iki artı bir daireler sunacağım size. Abiden de rica ettik. Biraz bizi beklemesi için çok ses geldi. Çok güzel bir balkonumuz var. İlk öncesinde evi gezelim, değil mi? Evi gezelim, ardından bakalım. Şimdi burası iki tane dairemiz var her katta. Böyle gösterelim. Daha anlaşılır olsun. İki tane dairemiz var her katta. Balkonu gördük. Balkondan deniz manzaralı. Hemen sağdaki daireye bakalım arkadaşlar. Ben bir camı kapatayım, ses gelmesin. Abi teşekkür ettim. Camı kapatalım. Abimizden rica ettik. iki dakika dedik, bizi bekler misin? Sağ olsun. Burası girişimiz arkadaşlar. Girdiğimizde neyimiz var? Hemen sağ tarafta boy aynası kullanılmış. Güzel bir vestiyerimiz var burada. Tabii bunun açılması için kulpların falan takılması lazım. Onların gelmesi lazım. Geldiğinde tekrar göstereceğiz. altmışa yüz yirmi seramik. Burası bir artı bir. Bir de üst tarafta iki artı birimiz var. O da deniz manzaralı. O da çok güzel. Hemen sağ tarafımızda bir lavabomuz var. Banyo lavabomuz var. Burası duşakabin gelecek. Gördüğünüz gibi çok şık bir lavabo. Çamaşır makinesi için yer yapılmış. Serel markanın rezervuarı kullanılmış. Diğer villalardaki de Serel'miş. Ben orayı Vitra ile karıştırdım. Serel de çok güzel bir marka. Serel yılların markası bu arada. Hemen yan tarafında da bir odamız var arkadaşlar. Siz orayı görürken ben de hemen ölçümünü hızlı hızlı yaptım. dört metreye üç metre. altmışa yüz yirmi seramik. Çok güzel olmuş. Camlar Vinsa'nın, gerçekten harika pencereler kullanılmış. Tabii ki güzel bir villa arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir villa diyorum. Villa gibi daire aslında. Villa da var, daire de var site içerisinde. Bunların satış rakamlarını altlarına yazacağım. bir artı bir dairelerle iki artı bir dairelerin satış rakamlarını yazacağım. İlk önce bir bakalım. Burası odamız. Hemen yan tarafında da bir salon, mutfağımız var. Çok geniş. Şimdi Akbük'teki diğer villaları, diğer pardon daireleri kıyasladığımızda aşırı geniş arkadaşlar burası. dört altmış bire dört doksan altı boyutlarında dev gibi bir salon, mutfak. Böyle bir proje gerçekten yok. Balkonun genişliği hiçbir yerde yok. Balkona da bakacağız birazdan. Çok ses olduğu için çıkamıyorum şimdi. Girdiğinizde hemen sol tarafınızda bir mutfak tezgahı sizi karşılıyor. Sağ tarafınızda istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Televizyon ünitesi için yer buraya yapılmış. Şöyle köşeli güzel bir televizyon ünitesi buraya bırakılır. Harika olur. Kapılar lake ve dolaplar da lake. Çok şık dolaplar arkadaşlar. Gerçekten çok şık dolaplar. Antrasit renkte bir tezgah ve dolapların tamamı beyaz renkte. Mat beyaz, tezgah arasında böyle güzel bir seramik bırakılmış. Harika duruyor değil mi? Çok güzel durmuyor. Mesela bak şunun üstünde de pencere olması çok güzel değil mi? Cam olması ev ne kadar aydınlık duruyor. Tabii bir de bunun artısı var. Nedir artısı? Şöyle çekeceğiz. Bildiğimiz camlar gibi değil.
Çıktınız, böyle bir balkon var. bir artı birde böyle bir balkon nerede var başka? Gerçekten yok. Manzara bu. Deniz görüyorsunuz. Zemin kattaki bir artı birden deniz görüyorsunuz. Ön tarafınız gördüğünüz gibi yeşil alan. Burası çok güzel bir e, alan haline gelecek arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirin. bir artı bir izledik. bir artı bir. Şimdi iki artı bire çıkalım. iki artı bir izleyelim. bir artı bir çok güzel. Çok geniş. Hoşuma gitti gerçekten burası. Kapılar neymiş? Tur kapı. Tur kapı da bildiğiniz gibi bir Türk markası. İki katlı, toplamda dört tane daire var. Her blokta dört dairemiz var. Burada da iki artı birlerimiz var. Güzel mi? Gerçekten çok güzel. Çok şık, kullanışlı evler. Şimdi iki artı bir burada. Burada da bir artı bir var. Buna da bakalım mı? Böyle bir göz gezdirelim. Değil mi? Girdik. Yine aynı şekilde. Burası daha temiz aslında. Girdik yine aynı şekilde. Hemen burada bir salon mutfağımız var. Pardon. Banyo lavabomuz var. Salon mutfak diğer tarafta. Gayet güzel, şık, kullanışlı. Duşakabini de takmışlar. Burada bir odamız var. Odanın boyutu diğerinden daha büyük. Çünkü alt tarafın çekmeler var. üç yetmiş beşe dört. üç yetmiş beşe dört. Mükemmel. Yatağa koyun böyle. Dolap, makyaj masası, her şeyi sığdırabiliyorsunuz. altmışa yüz yirmi seramik. Tavan yüksekliği çok güzel. Ve salon mutfak. Dev gibi salon mutfak. Dev gibi. Dev gibi. Çoğu projenin sadece sadece tamamı aslında buraya sığar. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Metrekare dört on bire altı yirmi sekiz. Çok güzel bir tezgah bırakılmış yine. Tabi balkon aşağı kalır mı? Kalmaz. Böyle bir balkon herkes ister. Ben de isterim. Manzara bu arkadaşlar. Manzara bu. İnşallah dışarıdan gelen ses sizi çok rahatsız etmez. Mükemmel bir deniz manzaramız var. Bakar mısınız şuna? Buradan göstereyim size özellikle şu köşeden. Hemen yan tarafta da bir villa tanıtmıştık. Hatırlarsanız site içerisinde lüks sitelerin olduğu bir bölgedeyiz. Çok güzel bir doğa manzarası, çok güzel bir deniz manzarası. Gerçekten harika arkadaşlar. Bu manzaraya bayılacaksınız. Denize yakın. Akbük'ün tamamından denize girebiliyorsunuz. Çok büyük bir avantaj bu sizin için. Kaliteli yapmışlar, güzel yapmışlar. Oturulabilir bir ev, villalara da bayıldım. Daireleri de bayıldım. Fiyatları söyleyeceğim. Ortalama bir milyondan başlıyor arkadaşlar. Rakamlar bir milyon civarı. Şimdi burada ne var? Burada da çok şık bir iki artı bir dairemiz var. Bunun şekli nasıl? Sol tarafta küçük bir L şeklinde koridor oluşturulmuş. Kapı konulmamış. Odanın biri burada. Burada bir banyo lavabomuz var. Böyle bir göster. Sen gir içeriye, ben kapatayım.
Şimdi girdik koridor L şeklinde. Hemen karşıda bir oda, burada bir banyo lavabo. Aynı büyüklükte banyo lavabolar. Güzel ama değil mi? Kullanışlı. Bak bunları buraya koyduğunda harika olacak burası. Çok güzel olacak. Sizin ne istediğinizi ben biliyorum. İnanın biliyorum. Burası istediğiniz yer. Hem deniz görsün, denize yakın olsun, büyük olsun diyorsanız burası aradığınız yer. dört metre üç yetmiş yedi boyutlarında. Çok güzel bir oda. iki artı bir tanıtıyorum şu an. iki artı birdeyiz. iki artı bir dairedeyiz arkadaşlar. Yine deniz manzaralı. dört metreye üç yetmiş yedi. Şimdi burayı şöyle bir gösterelim. Böyle küçük bir koridor hissi verilmiş dedim ya. Bu şekilde. Girdik. Hemen sağ tarafta odamız var. Sol tarafta da salon mutfağımız var. Biz odaya bir bakalım. Ardından salon mutfağa geçelim. Her binada, her blokta dört tane dairemiz var. Biz buraya projeden tanıtımlarına başlasaydık şu an tamamını satmıştık neredeyse. beş on dörde üç metre boyutlarında arkadaşlar. beş on dörde üç metre boyutlarında dev gibi bir oda. Güzel bir oda. Yatak koyun, istediğinizi yerleştirin. Rahat rahat sığdırabilirsiniz. Çok güzel. Gerçekten kullanışlı da olmuş. Malzeme kalitesi de çok iyi ve burada da bir salon mutfağımız var. Evin her tarafında da pencere var. Tabii ev hanımları bana kızacak. Biz bunları nasıl sileceğiz diyecek ama manzarayı gördüğünüzde bence değebilecek bir temizlik olacak arkadaşlar. dört on bire altı yirmi yedi boyutlarında çok güzel, şık, kullanışlı. altmışa yüz yirmi seramik. Böyle insanın gerçekten içi açılıyor. Bir de beyaz. Sitenin tamamı beyaz olunca bembeyaz. Bodrum gibi böyle bir e, bodrum havası veriyor. Alaçatı kafasında güzel bir yer olmuş. Gördün mü? Çok güzel. Bunların böyle kendinize doğru çekip açmanız gerekiyor. Mutfak dolabı da harika. Antrasit renkte yine bir tezgah. Mat beyaz dolap kapakları harika duruyor. Çok şık. Gerçekten kullanışlı. Tavan yüksekliği de çok güzel. Ya balkonlara bayıldım ben ya. Böyle bir balkon var mı? Şöyle sen bir gösterir misin? Ben oraya kadar gitmeyeyim. Ses rahatsız etmesin. Böyle sitenin genel bir görünüm. Zaten drone görüntülerini ara ara bırakacağım. İzleyeceksiniz drone görüntülerini. Site mükemmel. Konum harika. Akbük ayaklarınızın altında, deniz ayaklarınızın altında, merkezi konumda lüks daire ve villa sahibi olacaksınız. Akbük artık çok güzel bir yer. Seneye ben de buradayım. Seneye ben de taşınacağım Akbük'e. Kesinlikle tercih edin. Karşı tarafta da bizim proje alanımız var arkadaşlar. Akbük çok güzel bir yer. Doğası gereği, havası, e, jeolojik yapısı çok güzel bir yer arkadaşlar. Körfez zaten deniz çarşaf gibi. İnanın üzerinde yürümeye çalışabilirsiniz. O kadar dümdüz böyle tertemiz bir denizimiz var.
Koku sıfır. Her taraftan denize girebiliyorsunuz. Fiyat listelerini tek tek aşağıya bırakacağım. Güzel bir daire tanıttım. Hem bir artı bir hem iki artı bir. İstediğinizi seçebilirsiniz ama acele edin. Bunlar çok çabuk satılır çünkü böyle büyüklükte başka bir yer bulma şansınız Didim'de. Didim'de diyorum arkadaşlar. Didim'de böyle bir bir artı bir yok. Ya da böyle bir iki artı bir yok. Çok güzel yerler. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumunuzu eksik etmezseniz sevinirim. Bir de bildirim zilini açın. Videolar geldiğinde ben bunu görmedim diyorsunuz. O bildirim zilini, abone ol butonunun yanında bildirim zilini açarsanız ilk siz izlersiniz. Böylelikle fırsatları da kaçırmamış olursunuz. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın.